Başkan bir müsaade et geçeyim bir. Sen çıkacağın kata çık, ben alacağım mankenleri.
Tamamdır başkan, sıkıntı yok.
Lan!
Ananı sikeyim! Ne oluyor lan?
Lan!
Sikerim ha! Ne oluyor lan? Hayırdır lan?
Şaka yapıyoruz başkan.
Hayırdır oğlum? Bak sikerim şakanızda şeyinizde ha!
Cansız man...
Yarraklar sizi!
Cansız manken şakası. Çok özür dileriz ya. Çok özür dileriz başkanım. Nasılsınız? İyisiniz.
Ya başkan indir lan elini kolunu.
Şurada gizli kameramız var. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şaka yapalım dedik ya.
Ya baba yaptığınız iş mi kurbanın olayım, canını yerim senin ya.
Çok, çok, çok özür dileriz ya.
Tamam baba.
Çok özür dileriz ya baba. İyi günler size. Çok özür dileriz. Var mı bir sıkıntı kurbanım?
Ya yok baba, sıkıntı yok.
Var mı bir sıkıntı?
Ya baba indir elini kolunu bak, vurdurtma kendine bana.
Gel aşağıda bir su vereyim bir bardak.
La kardeş.